Karşınızdayız. Ter Stegen yeni takım arıyor. Barça'da ikinci planda kalan Ter Stegen, Almanya Teknik Direktörü Nagelsmann'ın uyarısıyla takım arayışına girdi. Beşiktaş'ın ilgisi artıyor. Barcelona'nın deneyimli kalecisi Marc-Andre Ter Stegen kulübünde uzun zamandır ikinci planda kalmış durumda. Bu gelişmelerden sonra Almanya Teknik Direktörü Julian Nagelsmann 2026 Dünya Kupası için düzenli maç oynaması gerektiğini bildirerek Ter Stegen'e kulüp değiştirmesi gerektiğini söyledi. Ter Stegen Ocak ayında Barça'dan ayrılabileceğinin sinyallerini veriyor. Ter Stegen Dünya Kupası'na katılmak için daha fazla süre alabileceği bir takımda forma giymek istiyor. Barcelona ile olan ilişkisinin geleceği belirsiz olan deneyimli kalecinin transfer döneminde yeni bir takıma imza atma olasılığı artmış durumda. Beşiktaş Ter Stegen transferi için kulislerde adından söz ettirmeye başladı. Beşiktaş yönetimi Barça ile maaş paylaşımı